Dikkat ederseniz arkadaşlar, şimdiye kadar yaptığımız bütün çalışmalarda aşama aşama yol aldık. Yani duvarları, döşemeleri, kapı ve pencereleri diyerek böyle belli bir sırayla gittik. Şimdi yapacağımız şey ise mobilyaları ve vitrifiye malzemelerini koyarak çalışmamızı o şekilde ilerletmek. Arkadaşlar burada bir salonumuz var ve salona ne gerekiyor? Koltuk takımı falan gerekiyor. Tabii bu salonun dizaynını mesela yatak odasında böyle belirtmişler. Bu şekilde olabilir, sıkıntı yok. Salonda herhangi bir şey belirtmemişler. Bunu kendimiz belirleyebiliriz. Mesela benim düşüncem TV ünitesini buraya koymak. Şuraya da salon takımlarını şöyle U şeklinde dizerek şu tarafa da masa falan koymak. Zaten burada da Amerikan tipi bir salon var ve şurada bir tezgah da var aynı zamanda. Bu şekilde bir hem mutfak hem salon birleşik bir oda var burada. Şimdi bunu yapmak için gelip arkadaşlar şurada sizde de olan tefrişlerden mesela şuradan kanepe ve koltuk grubunun olduğu bir sofas dediğimiz oturma gruplarının olduğu bir PSD'niz var. Bunu açın. Burada istediğiniz herhangi bir koltuğu koyabilirsiniz. Bu zevk artık size kalmış bir şey. Mesela ben bunu kullanacağım. Layer 75 üzerine tıkladık. Ctrl A ve Ctrl C diyorum. Getirip Ctrl V ile buraya yapıştırıyorum. Şuraya. Tabii çok büyük geliyor. Şimdi koltuğumuzu tahminen biraz küçülttük. Ama bunun aslında ne kadar küçültmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Nasıl bilmiyoruz? Yani orantılı bir küçültme yapmamız lazım. Sizce bunu şu kadar küçülttüğümde büyük mü küçük mü? Yani bunu tam olarak anlayamazsınız değil mi? Böyle koyarsınız küçük oldu, salon çok büyük görünür, yanıltır. Tefrişleri olmayan bölgelerde orantı kullanın arkadaşlar. Bakın nasıl kullanacaksınız onu da öğreteyim. Orantı mantığı önemli çünkü. Şöyle biraz büyük kalsın. Okey diyelim. Şimdi bu pencere boyutumuz ne mesela? Önce bir şunu düşünün. Bu bir koltuğun, üçlü koltuğun genişliği 2.35, 2.20, 2.35 ile 2.50 arası falan olur, tamam mı? Üçlü olan bir koltuğun. Ha, bunu nasıl bulacağız peki? Açarsınız, hiç bilmiyorsanız açarsınız Google'ı. Üçlü koltuk genişliği diye yazarsınız. Bakın ne yazıyor? 2.35 falan yazıyor değil mi? Bakın burada bir kanepe var. Mesela bu şekilde dimension diye bak 2.26 varmış. Anlatabiliyor muyum? Bu boyutlarda değişen bir ölçüsü var. Şimdi gelirsiniz, bu pencerenin genişliği peki ne kadar? Şuradan AutoCAD dosyasını açıp buradan bakabiliriz. Ne kadarmış genişliği? Şuna tıklayıp 2.27 falan. Yani kanepeden biraz büyük olabilir. O zaman şuradan şuraya falan gelecek. Yani şu baştan başlamış olsak koltuğumuzun büyüklüğünü şuraya kadar falan, koltuğumuzun büyüklüğü hemen hemen pencere kadar, pencereden biraz daha küçük. Buna koltuk yazalım hemen layer'ına da üçlü koltuk. Üçlü koltuk deyip şöyle yazalım. Okey diyelim. Alıp şimdi bu üçlü koltuğu Ctrl T deyip çevirerek şimdi büyüklüğünü şuraya koyayım. Çok büyük değil mi o zaman? Hemen hemen şuraya falan gelmesi gerektiğini söylemiştik. Tekrar Ctrl T diyorum. Şöyle biraz küçültüyorum. Eğer buradan başlıyorsa şurası falan normaldir. Okey diyorum ve bu şekilde üçlü koltuğumun gerçek ölçülerini de ayarlamış oluyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Orantı konusu önemli. Mesela burada yatakla ölçebilirsiniz. Şu genişliği alarak bu genişliğe orantılayabilirsiniz ama bir şekilde orantılayın da nasıl orantılarsanız orantılayın, sıkıntı değil. Bu şekilde koltuğun gerçek ölçüsünü verir. Yani orantılanmış ölçüsünü buraya koyabiliriz. Şimdi diğerlerini yapmak kolay. Şunların ikili ve teklisini de getirelim. Şimdi bunu yapmak neden kolay? Bunu zaten küçültürsem enleri aynı olacak ya. Bakın bu ikili. Bunun boyu farklı olabilir ama enleri aynı olacak değil mi? Minder boyu falan şunlar aynı olacak. O zaman Ctrl T deyip şuna da tıklayayım. Orantılı bir şekilde şöyle aşağı doğru gitsin. Üstüne getireyim bakın. Bakın küçülüyor, küçülüyor. Biraz daha üstüne getireyim. Biraz daha küçültmem gerekiyor değil mi? Aynı oranda küçültme oranını önceden bir yere not alsaydık veya baksaydık hemen yüzde şu kadar küçültüp yeterli diyebilirdik. Onu yapmadığımız için böyle üst üste koyarak da ayarlayabiliriz. Bakın yan yana koyalım. Aynı gördüğünüz gibi enleri. Tamam diyorum, bu da ayarlandı. Şimdi bunu ayarladım ya artık. Bunu da ona göre ayarlıyorum. Sıkıntı değil. Şuradan teklisini... Bunun teklisi yok mu? Neyse teklisi olmasın, sıkıntı değil. Biz tekli koltukta yapabiliriz. Alırız şunu. Bakın size tekli koltuk yapayım. Şu ikili koltuk ya. İkili koltuk yazalım adını. Kaçırmayalım bunları. Şu ikili koltuktan bir kopya daha aşağıya çıkartayım.
Evet. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu şuradan, şu bölümden seçmek iyi gibi. Sağ tıklayıp Layer via Cut diyorum arkadaşlar. Deyince Layer 1 ismini alan bir parça oluyor. Ötekisi de şurada ikiye ayırmış oluyorum. Şimdi şu Layer 1 ismini alan parçayı alıp şunun içine doğru itiyorum. Şöyle. Evet. Bakın şurada birleşmiş. Şuraya kadar getiriyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şöyle. Şu fazla olan bölümü de yani neresi fazla? Şuradan sonrasını silebilirim. Bak şu bölümü şuradan sonra alıp şöyle direkt yapalım gitsin. Gitti. Şimdi şurada bir parça var. Şurada da bir başka parça var tam üstünde. Şunu birazcık bir ayarlama yapabiliriz. İşte fazlalık görünen bir kısım var. Şuranın bozulmasını istemiyorum. Onun için şu üstte fazlalık görünen kısmın bir kısmını silebilirim. Delete yapıp şöyle. Gördünüz mü? Şurada bir renk tonu farklılığı var. Buna dikkat ettiniz mi peki? O zaman şunu şöyle yapalım. Bakın şu ikisini şimdi ikisini de seçip kontrol tuşuyla sağ tıklayıp Merge Layer diyerek birleştirelim. Ve adını tekrar tekli koltuk koyalım. Ve şuradaki bakın şu seçim araçlarımızda arkadaşlar Patch Tool'u seçebiliriz. Ve şu bölümünü alalım. Bakın şuradan içeriden seçin. İçeriden şurayı şöyle elinizi mouse'dan çekmeden alın. Şu yama olan bölümü. Şu iç tekli koltuğu seçelim tekrar. Bakın yoksa bize sorun yaratır. Şu an tekli koltuğun üzerinden Patch Tool'la şu aradaki iz yapan bölümü seçtim ve içeriye doğru şurayı doğru sürükledim. Orayı yama yaptı ve izi götürmüş oldu. Şimdi şurayı da aynı şekilde seçelim ve çok dışarıya taşmadan yapın. Yine bozuk o sorun çıkarabilir. Bakın o izi de biraz daha yok etmiş olduk. Şurada biraz kalmış. Şöyle şuradan al o rengi. İçerideki rengi oraya taşıyor ve böylelikle izleri de yok etmiş oluyoruz. Bakın şuradaki izi biraz daha yok edebilirim mesela. Evet. Gördüğünüz gibi tekli koltuğumuzu da kendimiz oluşturmuş olduk. Böylelikle üçlü, ikili ve tekli koltuğu oluşturmuş olduk. Üçlü koltuğu şuraya bir yere.
Ve tekli koltuğu da şöyle bir yere koyalım. Bunları biraz daha düzenleyeceğiz tabi. Bunlara bir gölge efekti verelim. Şu üçlü koltuktan başlayalım mesela drop shadow işaretleyerek. İyi bakın. Güzel bir gölge dağınıklığı var. Güzel oldu. Aynı işlemi bu layer style'ı şuraya da ikili koltuğa da yapıştıralım. İkili koltukta da gölgemiz belli oldu. Ve tekli koltukta da yapıştıralım. Güzel oldu.